Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cave of Destruction Dungeon'ın nasıl yapıldığını ve mekaniklerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, öncelikle bahsetmek istediğim bir konu var. Biz bu dungeon'ı Kore serverında yapıyoruz ve 3 kişi yapıyoruz. Bizim 3 kişi yapmamız sizi yanıltmasın. Bizim gear skorlarımız 4000-4500 civarı. EU serverında bu kadar kolay olmayacak. Hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi dungeon'ımıza girdik. Burada kolla kendimizi yukarı doğru çekiyoruz. Yapmamız gereken şey buradaki karıncaları wave wave kesmek. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Mutant Explosive Ant var. Bu karıncalar belirli bir süre sonra patlıyor. Bunları Q blok ile dodge'lamanız lazım. Yanınıza geliyorlar, böyle yanıyorlar ve patlıyorlar görmüş olduğunuz gibi. Görmüş olduğunuz gibi kestikten sonra bu taş parçası düşüyor ve ilerliyoruz. Arkadaşlar, burada yerde larvalar var. Bu larvaları kesiyoruz. Eğer kesmezsek bunların içinden karınca çıkıyor. Explosive olanları dışında bütün diğer larvalar kesmeniz daha önemli. Explosive olanları kesmenize gerek yok. Yani öncelik olarak gerek yok. Önceliğiniz her zaman diğerleri olsun. Görmüş olduğunuz gibi kestikçe tekrar çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi farklı türde larvalar mevcut.
Bunların en önemlisi arasında şu sol tarafta gördüğünüz Soldier olan. Bu çünkü en güçlü karınca bu. Öncelikle onu kesmeye özen gösterin. Sonra bunları kestikten sonra görmüş olduğunuz gibi mini boss'umuz çıkıyor. Bak boss'umuz burada konuşmaya başladı. Burada boss'umuza stun atmamız lazım. Yoksa yanında karıncalar, yaratıklar çıkartıyor. Biz orayı kaçırdık. Evet, bunu kesiyoruz. Sonrasında arkamızı dönüp devam ediyoruz. Evet, burada arkadaşlar poison saklar var. Bu poison sakları kırıyoruz. Görmüş olduğunuz poison saklar patlayıp zehri çıkartabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi patlayan karıncayı Q blokla dodge'ladım ve bana hasar vurmadı. Bunları tabi patlamadan önce kesebilirseniz iyi olur. Burada görmüş olduğunuz gibi bu arada burada biz bunları keserken bu soldier karıncayı yanımıza çekmedik. Yani bunu dikkat edin arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi çıkıyor yaratıklar. Sağ tarafta soldier çıkıyor. Bu soldier'ı çekmeden önce burayı halledin. Sonra soldier tarafına geçin. Biz şu an çok güçlü olduğumuz için hemen kesiyoruz. Yoksa size o sıkıntı yaratabiliyor. Sonrasında ise arkadaşlar ortada böyle bir taş ve o taşa bağlı 3 tane karınca var. Bu 3 tane karıncayı kesmemiz lazım.
Evet. 3 tanesini de kestikten sonra sıradaki ortadaki bu taş oluyor. Bu taşı, yumurtayı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu kestikten sonra mini boss'umuz çıkıyor. Bunun önemli mekaniği arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi altınıza zehir bırakıyor. Bu zehir alanlarına durmayın. Boss'u başka bir yöne çekin. Yoksa ölürsünüz. Görmüş olduğunuz gibi bir daha zehir bıraktı. Bu alanlarda durmayın. Bir de böyle size hemen, yani hemen dediğim hızlı şekilde reaksiyon vermeniz gereken bir skill bırakıyor. Eğer bu skill'i bırakmazsanız hasar yiyorsunuz arkadaşlar. Sizi çekiyor ve zehirin içinde kalıyorsunuz. Ve hasar yemeye devam ediyorsunuz. Ölürsünüz yani. Orada hemen Q blok yapmanız lazım. Sonrasında kestikten sonra devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, boss odasına geldik. Burada görmüş olduğunuz gibi taşlarda 3 tane yumurta var. Bu 3 tane yumurtayı kırıyoruz. Boss'umuz geldi.
Arkadaşlar bu boss'un mekaniği arka tarafta böyle bir alan çıkartıyor bize. Kırmızı çıkartmış bu sefer. Kırmızı ya da mavi çıkartıyor. Ve boss'un etrafında da karıncalar çıkartıyor. Karıncaların renkleri mavi ya da kırmızı oluyor. Eğer bu alan kırmızıysa kırmızı karıncayı kesip o alanın içine girmeniz lazım. Mavi ise mavi karıncayı kesip o alanın içine girmeniz lazım. Alanların içine girdiğiniz zaman mesela kırmızı alan çıktı. Burada ben girmiyorum. Ama bu kırmızı alanın içine girmeniz lazım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım buff aldı. Ben alamadım. Benim hatam. Q blok. Standart bloğumuz. Yaratıklar bir daha çıktı. Kırmızı boss var. Kırmızı karınca var. Yine kırmızı karıncayı aldılar. Ben alamadım. Stun yedim. Şu an benim üzerimde buff yok arkadaşlar. Ama arkadaşlarımın üzerinde var. Görmüş olduğunuz gibi bu ikinci mekanikten sonra, ikinci kırmızıyı kestikten sonra boss tekrar bir mekaniğe girecek. Q blok. Bakın arkadaşlar. Yaratık konuşmaya başlıyor. Ve buradaki kırmızı gören yer taş. Alanın içerisinde bir taş var. Yukarı doğru yükseliyor. Ben bu buff'a sahip olmadığım için beni bu alandan geri itiyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım yukarı çıktı. Ve yukarıda bir karınca çıkarttı. Karınca. Boss altta kalan herkese, yani buff'ı alamayıp yukarı çıkamayan herkese bir hasar vuruyor. Fakat ben karakterim çok güçlü olduğu için mis geçiyor. Hasarı size gösteremiyorum. Sonra çıkıp bu karıncayı kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sonrasında ise size tüm mekanikleri gösterebilmek için odadan çıkıp tekrar odaya giriyoruz. Çünkü ben buff'ları alamamıştım. Bu sefer buff'ı aldığım bir versiyonu size göstermeye çalıştık. Arkadaki alanımız kırmızı çıktı.
Biz kırmızı karıncayı kesmemiz lazım. Şu an kesmiyoruz. Biz gear skorumuza güvenerek şu an kesmiyoruz. Çünkü kırmızı karıncanın bir daha çıkacağını bildiğimiz için. Ama siz kesin. Bakın arkadaşlar. Burada iç içe iki tane karınca kesiyoruz. Burada biz de deneme yanılma yoluna gittik. Arkadaşlarım bu ikisinin de içinde bulunuyor. Ben sadece kırmızının içinde bulunuyorum. Ve böyle ben kırmızı buff aldım. Arkadaşlarım mavi buff aldı. Şu anda sadece benim buff'ım var. Doğru buff. Çünkü arka taraftaki alan kırmızı. Birazdan boss bağıracak, mekaniğe girecek. Ben bağırmadan önce gidiyorum. Ne olur ne olmaz diye. Şu anda bağırdı şansıma. Bak arkadaşlarım boss'tan hasar yememek için bir noktaya gidiyorlar. O noktayı ilerleyen zamanda size göstereceğim. Yani buff'ı alamazsanız siz de aynısını yapabilirsiniz. Birazdan onu da göstereceğim. Şu anda beni yükseltti. Şuraya da kırmızı bir, ya şuraya da bir karınca çıkarttı. Kırmızı değil. Sonrasında görmüş olduğunuz gibi beni yukarı fırlattı. Uçarak o alana iniyorum ve karıncayı kesiyorum. Arkadaşlarım da geldi yanıma. Kestikten sonra boss'u kesmeye aşağı iniyoruz. Şimdi birazdan boss mekaniğe girecek ve girdi. Buff'ı alamayan arkadaşlar için gösteriyorum bunu. Yapmanız gereken şey işaretli olmuş alana gelip, yani ne üst ne aşağısı, burası, bu yumurtayı izlemek arkadaşlar. Bu yumurta kırıldıktan sonra arkadaşımın yaptığı gibi yukarı çıkmanız lazım. Eğer benim gibi olduğum yerde, benim olduğum yerde kalırsanız hasar yiyeceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi yine hasar yiyordum. Ama yüksek gear'ım olduğu için mis dedim. Yani burada kalırsanız yersiniz. Buraya geldikten sonra yumurtayı takip edeceksiniz. Yumurta kırıldıktan sonra yukarı çıkacaksınız. Sonrasında tekrar karınca çıktı farklı bir noktada. Oraya gidip karıncayı keseceksiniz. Sonrasında ise boss'u kesmeye devam edeceksiniz.
Evet arkadaşlar, bu dungeon aslında diğer dungeonların arasında en önemli olan dungeon. Çünkü burada görmüş olduğunuz mor itemlerin çoğu kullanılıyor. Yani insanların %90'ı bu itemleri kullanacaklar. Bu chest görmüş olduğunuz gibi dagger, asa, wand, pelerin. Bunları görmüş olduğunuz gibi özellikleri iyi olan itemler. İnsanlar daha çok bu dungeon'ı farmlayacak. Bu dungeon önemli arkadaşlar. Haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olursanız ve beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. İzleyen herkese teşekkürler. İyi günler.